Çok güzel bir söyleşiydi ama benim biraz daha üzerine katman olarak sormak istediğim, sizin şu an hani bu yüzyılda bir sürü işte teknoloji konuşuyoruz, gelecekle ilgili böyle tasavvurlar yapılıyor ama mimar olarak siz böyle hayatınızdan bir kesit aldığınızda, pratiğiniz olabilir, kendi hayatınız olabilir. Nasıl tanımlıyorsunuz? Yani o şu anki mimar tanımı ne? Çünkü değişiyor, hayat da değişiyor ama sizin tanımınız ne merak ediyorum.
Tabii herkes kendi döneminde mimarlık yapıyor. Yani mimarlık kendi bulunduğun bağlamdan da kopuk yapılabilen bir şey değil.
Yapılamıyor.
Hani biz İstanbul'da doğmuş, büyümüş biri olarak İstanbul'da mimarlık yapıp hani biraz sonra sağda solda da yapmaya başladık ama yalnızca kentsel bağlam değil ama sosyolojik, o anki işte zamanın ruhu, dünyanın gelişimleri, bunların hepsi bir alan tarif ediyor ve sizin yaptığınız mimarlık da bu alanın içinde gelişiyor.
Kesinlikle.
Bunun dışına çıkmak bir insanüstü bir güç gerektirir. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Ah ben Londra'da da olsaydım, yok Arjantinli olsaydım falan falan gibi hani böyle şeyler biraz hani kahve sohbetinin ilerisinde gidemeyecek şeyler.
Doğru.
Şimdi mimarlıkta ben bir takım trendleri yıllar içinde baktığım zaman artık kolektif aklın, zaten çok önemli olan kolektif aklın ve ekip çalışmasının artık biraz daha dekompoze olarak ve uzmanlaşarak farklı bir yola gideceğini düşünüyorum.
Hmm.
Bu da biraz aslında bu star mimar kavramını falan ortadan kaldıracak diye ümit ediyorum. Aslında mimarlar biraz özüne dönecek. Mimar eskiden neydi? Bu kadar önemli bir adam mıydı?
Bir
Yani şimdi bizi buralara çağırıyorsunuz, konuşuyoruz, insanlar dinliyor falan. Kendimizi önemli hissediyoruz ama o yani aslında o kadar şey değil.
<laughs> Estağfurullah. Doğru, anlıyorum.
Yani mimar sonuçta Vitruvius'tan beri gelen bir takım kurallar çerçevesinde mesleğini doğru ifa etmesi gereken bir insanken bir meslek insanının ötesinde bir takım roller yüklendi son 20-30 senede. Bütün dünya için konuşuyorum bunu. Şey değil, Türkiye'de bunu gecikmeli olarak kendisine adapte etti ve yaşadı.
Hı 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 hı.
Ama ekonomi her şeyin belirleyicisidir. Dolayısıyla da ekonomide oluşacak bir takım gelişmeler mi diyeyim, değişiklikler mi diyeyim bilemedim. Her zaman çünkü iyiye doğru değişik şeyler olmayabilir.
İyiye olmayabilir. Evet.
Bu mimarlığın yapılış biçiminde çok ciddi şekilde etkiler. Şu an özellikle Anglo-Sakson marketine baktığımız zaman design and build, yani bir proje konseptinin imalat sırasında binlerce defa değişerek, yapı malzemelerinin değişerek, detayların değişerek biraz ongoing dediler. Yani iş esnasında üretilen, iş esnasında değiştirilerek evrimleşen bir yapı tasarım şeyi macerası var.
Doğru.
Ve bunun yatırımcılar daha ekonomik olduğunu düşünmüşler ki sonuçta yine planları çözülmüş, cephelerinden su girmiyor, ne bileyim ışıklandırması iyi çalışıyor.
Teknik, evet.
Baktığın zaman çirkin değil, yine belli imar kurallarına falan uygun. Ama bu artık Hasan'ın, Mehmet'in, Ayşe'nin, Fatma'nın binası olmaktan çıkıyor. Daha kolektif, herkesin içinde olan yatırımcının binası olmaya başlıyor. Bu daha çok tabii ticari mimari için geçerli. Kamusal mimari her zaman bundan ayrı şey oluyor.
Hı hı.
Ama kamu işveren olma görevini ne kadar da ve hangi şekillerde üstlenecek, hangi yönetim biçimlerinde üstlenecek ve hangi biçimlerde işte yıllardır süren o yarışmalar devam edecek mi? Yarışmalarda verilen o mimarın tek başına yetki sahibi, her şeye karar veren o otonom güç odağı olma durumu devam edecek mi?
Olmadı.
Bunlar konusunda ciddi şüphelerim var.
Hı hı.
Bunların hepsinin yeniden sorgulanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Bu müelliflik meselesini de tekrar sorgulatacakları falan. Ve nasıl artık böyle ünlü şefler, ünlü yönetmenler falan yok oluyorsa mimarların da yavaş yavaş bu trende gireceğini ve unutulmaya başlayacaklarını, asli ve gerçek görevlerine, yani düzgün yapı üretme görevlerine geri döneceğini, felsefeyle uğraşmayı falan bırakacaklarını <laughs> ümit ediyorum.
Evet. Görev. Hı. Aslında tam da oradan şeyi soracağım. Günün sonunda şu an böyle mesela yakın zamanda okuduğum işte bir kitap Architects After Architecture'dı. Yani aslında mimarlar da her anda yapı üretmemeye de meyilli olabiliyorlar.
Zaten bu da beni ciddi bir şekilde düşündüren konulardan biri.
Heh.
Hani şimdi eskiden hani işte paper architect denen bir kavram vardı. Yani yalnızca fikir olsun.
Çizi, evet.
Yani mimarlık yalnızca bir inşaat yapma eylemi değildir diyen pek çok kişi var.
Hı hı.
%100 haklılar. Elbette ki değildir. Düşünsel bir eylemdir, akademik bir eylemdir. İnşa etmek de bunun bir parçasıdır. Ama mimarlığı ortaya çıkartan asıl sebep ve ihtiyaç inşa etmektir. Şimdi bu unutulabiliyor. Bugün Türkiye'deki akademiye baktığınız zaman pek çok okulda ki tüm eğitimcilerin hiçbirinin bina yapmadığı, yani baktığınızda herhangi birinin hiçbir bina yapmadığı pek çok okul var.
Çok daha kısıtlı.
Yani bu okulları kötülemek falan haşa, öyle bir şey demek istemiyorum. Ama yani mimarlık eğitimi de sanki bina yapmayanların elinin kirlenmediği, işte bir aziz veya azize gibi hayatta var olduğu ve o dünyaya girmemiş olmanın bir erdem atfedildiği bir şey var, anlayış var.
Hı hı.
Bunu da doğru bulmuyorum. Yani biraz fabrika ayarlarına dönmek gerekiyor.
Hı hı.
Ne mimarlar bu kadar ulvi insanlar ne de inşaat yapmak bu kadar kötü bir eylem.
Hı hı.
Çünkü o zaman mimarlığı kaldıralım, hiç Çadırlarda barınmaya devam edelim. Suyu akmayan yerlerde filan. Mutlu mutlu yaşasınlar. Yani mimarlık öyle her mimarlık bir cinayet değil. Kötü yapılanı cinayet.
Aslında iyi yapmak için işte biraz okumak, düşünmek, bir sürü
Evet. İyi yapmak için de bu iyi yapacak insanları, bunu yapmayı bilen insanların birazcık yönlendirmesinde fayda var.
ve o bahsettiğiniz o kolektif şeye geçmek çok kolay değil.
Muhakkak.
Sordum başlamadan, hani mimarlar birlikte başarabiliyor mu?
Hiç kolay değil.
Başarması için çok aslında
Mimarlar bir araya gelip bir şey başaramaz. Çünkü mimarların hepsi, yani mimar derken mimarlık fakültesi mezunu bir birey olarak kullanmıyorum burada.
tekil bunu aynen.
Hani bir mimarlık pratiğini yapan mimarların bir araya gelip bir şey yapması, o kadar yüksek egoların bir arada bir şey yapması kolay değil.
Anladım. Pratiği yürüten biri.
Ancak böyle çok ne bileyim özel bir şey olması lazım. Ulvi bir amaç olması lazım. Böyle işte deprem oldu, yıkıldı, hadi hep beraber kalkındıralım bilmem ne, vatan, millet, Sakarya falan, öyle bir şey olduğu zaman bunlar egolarını kenara bırakıp bir arada bir şey yapma şeyine girebilirler. Onun dışında mimarların bir araya gelmesi değil ama burada multidisipliner olarak mimarlığın değişmesi lazım. Yani artık mimarlar daha bilgili, daha çözüm odaklı fakat daha az egolu bir evreye geçecekler ve bu dijital dünyayla, artificial intelligence'la pek çok şey mimarlık üretiminde de yani şeyin atölye üretiminin de pek çok şeyini, katmanını, disiplinini değiştirecek.
Hı. Hı.
Bunların hangisinin daha önce daha hızlı bir adım atıp hangisinin diğerini takip edeceğini kestirmek zor.
Olacak.
Ancak işte biraz bekleyip ona göre pozisyon almak gerekecek.
Doğru, doğru. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti.
Rica ederim.
Çok sağ olun.